If we have to fight, we'll fight. If we have to run, we'll run. If we must die, we'll die, but we'll stay free.
Bugün sizlere Red Dead Redemption evreninin en ilginç karakterlerinden biri olan Javier Escuella'yı anlatacağım. Kendi içinde bir devrimci, aynı zamanda bir trajedi kahramanı. Onun hikayesini derinlemesine inceleyip nasıl bu noktaya geldiğini anlamaya çalışacağız. Javier, Meksika'nın Paraiso şehrinde zorluklarla dolu bir hayata doğdu. Babası yerel bir arazide işçi olarak çalışan bir ayyaştı. Fakat Javier'in hayatında en büyük travmayı çocukken tanık olduğu vahşi bir olay oluşturdu. Amcası ve dört köylü adil bir ücret talep ettikleri için acımasızca hadım edilip domuzlara yem edildiler. Bu olay onun ilerleyen yıllarda yozlaşmış sistemlere karşı öfkeli bir devrimci olmasına büyük rol oynadı. Escuella bir noktada aşık olduğu bir kadını savunmak için bir askeri öldürdü ve bu da onu Meksika'dan kaçmaya zorladı. Amerika'ya kaçışında dil engeli ve açlık onu oldukça zor durumda bıraktı. İşte tam bu noktada Dutch Van der Linde ile tanıştı. İkisi tavuk çalma girişiminde karşılaştı ve ortak bir bağ kurarak Javier Van der Linde çetesine katıldı. Dutch ona yardım elini uzatarak onu açlıktan kurtardı ve yeni bir hayatı sundu. Javier çetenin ideallerine hemen bağlandı ve Dutch'ı adeta bir devrimci kahraman olarak gördü. Javier devrimci idealleri uğruna ölecek kadar tutkulu bir karakter. Dutch'a ve onun devrimci düşüncelerine olan bağlılığı onun kişiliğinin ana unsuru haline geldi. Çete içinde oldukça dost canlısıydı. Özellikle John Marston ve Bill Williamson ile güçlü bağlar kurdu. John'la olan ilişkisi John kaybolduğunda onu aramak için gönüllü olmasına anlaşılabiliyor. Ancak John, Dutch'ın delirmeye başladığını fark ettikçe Javier ile olan ilişkileri zayıfladı. Bill ile olan dostluğu ise çok daha yakın ve kişisel bir seviyede. Javier, Bill'i ödül avcılarının elinden kurtarmaya çalıştı ve bu sadakati karşılıklıydı.
El amor de las mujeres y mentira su belleza, su desdén. Y mentira el te adoro que pronuncian
Uh, uh, I think that's me done.
y sus besos mentiras son también. Son mentiras los dulces juramentos que pronuncian sus labios de carmín. Son palabras que al nacer las lleva el viento de los prados a los bosques del confín.
Javier ayrıca çete için gitar çalar, şarkılar söylerdi. Müziğe olan tutkusu ve şarkı besteleme yeteneği çetenin moralini yüksek tutmaya yardımcı oldu. Ancak Javier'in kişiliği sadece sadakat ve müzik sevgisiyle sınırlı değildi. Kendi görünümüne oldukça önem veren kibirli bir tarafı da vardı. Giyimine ve imajına özen gösterir, alay ve küçümseme karşısında oldukça sert tepkiler verirdi. Örneğin Meksikalı yağlayıcı olarak dalga geçildiğinde karşılık olarak bıçağını çıkarıp ciddi tehditler savururdu. bin dokuz yüz on bir yılına gelindiğinde Javier'in hikayesi trajik bir hal alır. Bir zamanlar yozlaşmış hükümetlere karşı savaşan bu devrimci artık zalim Albay Allende için tetikçi olarak çalışmaktadır. Yani babası için. Devrimci ideallerini kaybetmiş, sistemin bir parçası haline gelmiş ve hayran olduğu Dutch'ın deliliğiyle yüzleşmiştir. Eski dostu John Marston onu bulmaya geldiğinde Javier hem fiziksel hem de manevi olarak çözülmüş bir adamdır. Escuella John ile karşılaştığında ilk başta işbirliği yapıyor gibi görünse de sonunda kaçmaya çalışır ve John'u vurmak için silahına sarılır. John Javier'i yakaladığında iki seçenek arasında kalırsınız. Ya Javier'i öldüreceksiniz ya da yakalayacaksınız. Eğer Javier'i öldürmeyi seçerseniz John Javier'in cesedini alır ve kaledeki bir hapishane hücresine koyar. Çünkü kanıt olarak Edgar Ross'a göstermek zorundadır. Ancak hapishane hücresinden çıkmadan önce John yerde ölü yatan eski arkadaşına bakar ve gözüne bir damla yaşla cesedine tükürür. Daha sonra John Javier'in cansız bedeni hükümet ajanlarına götürür. Fordham Javier hakkında alaycı bir şekilde pek sağlıklı görünmüyor der. Ardından John Javier'in cansız bedenini arabaların arkasına atar. Javier'in son görüntüsü cesedinin götürülüşüdür. İkinci seçenek olarak Javier'i yakalarsanız John Javier'i hapishaneye götürüyor. Javier John'a hakaret ediyor ve ona punto yani kaltak diyor ve ona bir gün sana söz veriyorum bundan pişman olacaksın diyor. John da bir gün sana kalan tek şey bu diye cevap veriyor. Ertesi sabah John bağlanmış Javier'i hükümet ajanlarını götürüyor. Amerika'ya götürülür ve gözaltına alınır ve oyunun geri kalanında görülmez. Hikayenin ilerleyen kısımlarında John Abigail ile yaptığı bir konuşmada Javier'in öldüğünden bahseder. Bu da Javier'in daha sonra idam edildiğine dair güçlü bir kanıttır. Javier'in trajedisi hayran olduğu ideallere sadık kalamamasından gelir. John, onun hakkında Abraham Reyes'e Dutch aklını kaybettiğinde Javier hepimizden daha zor karşıladı. Sanki inandığı her şeyin bir sahtekarlık olduğu ortaya çıktı demiştir. Javier'in bir zamanlar dünyayı değiştirebileceğine olan inancı sonunda bir hayal kırıklığına dönüşmüştür. Javier Escuella, Red Dead Redemption evrenindeki en karmaşık karakterlerden biri. Bir zamanlar devrimci idealleri olan bir adam sonunda yozlaşmış hükümetlere hizmet eder, hale gelmiş ve arkadaşlarıyla düşman olmuştur. Onun trajik hikayesi idealizmin nasıl yozlaşabileceğini ve insanların en derin sadakatlerinin bile zamanla nasıl çürüyebileceğinin gözler önüne seriyor. Oyunda Chapter altıda çete ikiye ayrıldığında bir tarafta Micah, Bill, Javier var iken Diğer tarafta John ve Arthur'u görürüz. Fakat fark ederseniz Javier'in diğerleri gibi Arthur ve John'a silah tutmadığını görürüz. Bu da onun Dutch'ın kafa karışıklığının onaylamamasını ve John ile olan dostluğun içinde hala kırıntının olduğunun göstergesidir. Bu bence ilginç bir olay. Red Dead Redemption ikideki çetenin parçalanmaya başladığı Chapter altıda Javier'in tavrı oldukça dikkate değer. Micah ve Bill'in aksine Javier'in John ve Arthur'a karşı doğrudan silah çekmemesi, onun sadakatinin tam anlamıyla çözülmediğini ve hala eski dostlarına karşı bir bağlılık hissettiğini gösterebilir. Dutch'ın liderlikteki belirsizlikleri ve paranoid tavırları çeteyi derinden etkilerken Javier'in bu duruma tam olarak katılmadığı hissediliyor. Özellikle John'la eski dostluklarına dayanan bir bağ kalıntısı bulunması onu Micah ve Bill'den biraz daha farklı kılıyor. Micah'ın kışkırtıcı ve yıkıcı doğası Javier'in bile tam anlamıyla güvenini kazanamamış gibi görünüyor. Bu ayrım Javier'in aslında Micah gibi tamamen ihanet dolu bir karakter olmadığını ve onun da içsel bir çatışma yaşadığını yansıtır. Bu detay Javier'in Red Dead Redemption'daki eylemlerine de bir anlam kazandırıyor. O, sadakat ve hayatta kalma arasında sıkışmış, zor bir seçim yapmak zorunda kalan bir karakterdir. Umarım Javier Escuella'nın bu derin karakter analizini beğenmişsinizdir. Eğer başka karakterler ya da hikayeler hakkında konuşmamı isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
<sighs> Been a tough few weeks. I know I've been kinda mad with you all. I'm sorry, okay? I'm sorry, but I... I want us to get out of here. Everybody nearly gone crazy. I'm just trying to keep things together. Sometimes it gets hard. I guess I'm... guess I'm struggling to just find a path forward for us all. Same as Dutch, same as Hosea.
Ángel de amor, tu pasión no la comprendo.
I don't want to die. But if I have to, I will. So,
Si la comprendo, no la puedo expresar.
forgive me, all of you.
Voy a esconder tu lánguido gemido allá en la tumba pa' poder descansar. Yo no siento el que me hayas querido. Yo no siento el que me hayas amado.
Like the waves of the bay of the Biscay.